Merhaba, Dr. Şenay Eserdağ ben. Bugünkü videomuzda uzun süreli ilişkilerde cinselliği canlı tutmanın yollarından bahsedeceğim. Öncelikle uzun süreli ilişkilerde, yani evliliklerde cinselliğe olan ilginin azalması tamamen doğaldır. İlişkinin ilk başlarındaki o aşk, tutku, heyecanın azalması tabii ki cinselliği de bir miktar etkiler. Peki uzun süreli ilişkide cinselliği canlı tutmanın bir sırrı var mı diye soracak olursanız, eğer bir sırdan bahsedecek olursam bu flört edebilmektir diyebilirim. Flört edebilen çiftler uzun dönemde cinsel arzularını kaybetmeyen ve cinsel heyecanlarını canlı tutabilen çiftlerdir. Çiftler genelde cinsellik hakkında pek konuşmazlar. Birbirlerine olan öfkelerini yatakta hem kendilerini hem eşlerini cezalandırarak gösterirler. Bu da aslında evliliklerdeki büyük iletişim yanlışlarından biridir. Hayat olayları, fiziksel ve psikolojik yorgunluklar cinselliğin kalitesini azaltıyor. Hep söylüyoruz, cinsellik sadece penis ve vajina birleşmesi demek değildir. Penetrasyon öncesi ön sevişme çok önemlidir ve cinselliği canlı tutan, heyecanlı tutan bu ön sevişme dönemidir. Bir sevişme aslında ön sevişme dönemi tam penetrasyon öncesi dönem değildir. Ön sevişme aslında 24 saattir. Cinsel birleşme yatağa girmeden çok daha önce başlar. Bu noktada birbirleriyle gün içerisinde mesajlaşabilen çiftlerin cinsel hayatları çok daha aktif olur. Rutin hemen hemen herkesi sıkar. Sürekli aynı pozisyonda, aynı yerde, aynı şekilde olan bir cinsel birliktelik bir süre sonra sıkıcı olmaya mahkumdur. Rutini kıran, farklı mekanlar keşfeden, birlikte değişik aktiviteler yapan çiftlerin cinsel hayatları çok daha canlıdır. Rutini mutlaka kırmaya çalışın cinsel hayatınızı canlandırmak için. Birbirleriyle flört eden, duygusal yakınlıklarını koruyan, konuşabilen, farklı deneyimleri birlikte keşfedebilen çiftler daha doyumlu sevişen çiftlerdir diyebilirim. Özetleyecek olursam evliliklerde ya da uzun süreli ilişkilerde cinselliği canlı tutmak kesinlikle kolay değil. Bunu kabul ediyoruz. Oldukça zor ama imkansız da değil. Bunu başaran çiftler var. Bunun için her iki tarafın da emek vermesi gerekir. Hayatımızda işimize, çocuğumuza, evimize nasıl emek veriyorsak cinsel hayatımıza ve ilişkimize de bu emeği vermemiz gerekir. Ve bu emeği her iki tarafın da vermesi gerekir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Cinsellik ve ilişkilerle ilgili sorularınız varsa bana yazabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.